Merhaba! Bugün son derece bilimsel ve sıradan bir hayat süren bir doktorun dünyasının nasıl tamamen alt üst olduğunu konuşacağız. Düşünün ki bir gün hastalarınız tedavi masanızda aniden transa geçiyor ve bambaşka bir boyuttan size mesajlar iletmeye başlıyor. İşte bu Solomon Konuşuyor, Hayatınızla Yeniden Bağlantı Kurun kitabının arkasındaki inanılmaz ama gerçek hikaye. Hikayenin merkezindeki isim Doktor Eric Pearl, yaşadığı dönüşümü şu sözlerle özetliyor. Perşembe günü eve bir doktor olduğumu düşünerek gittim. Pazartesi geri döndüğümde ise başka bir şeydim. Peki, sadece bir hafta sonunda bir insanın kimliğini, kariyerini ve gerçeklik algısını bu kadar derinden sarsan ne olabilirdi? Her şeyden önce olayların başladığı noktaya, yani Doktor Eric Pearl'ün hayatına bakalım. Çünkü birazdan anlatacağımız bu açıklanamayan olaylar zincirini bu kadar çarpıcı kılan şey, tam da kahramanımızın son derece normal ve bilimsel temellere dayanan yaşam tarzıydı. Şunu en başta netleştirelim. Doktor Pearl, ruhsal bir arayış içinde olan, meditasyon yapan ya da alternatif yöntemlere ilgi duyan biri değildi. Tam tersine, on iki yıldır Los Angeles'ta oldukça başarılı, tamamen bilime dayalı bir kayropratik muayenehanesi işletiyordu. Hayatı elle tutulur sonuçlar ve mantık üzerine kuruluydu. İşte tam da bu yüzden yaşayacağı şeyler onun dünyasını temelden sarsacaktı. Olayların ne kadar baş döndürücü bir hızla geliştiğini şu zaman çizelgesinde görebiliriz. Her şey Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte evindeki bir lambanın kendi kendine yanması gibi ufak bir tuhaflıkla başlıyor. Ama hemen sonraki pazartesi yedi farklı hasta muayenehanede başka insanlar olduğunu hissettiklerini söylüyor. O hafta bitmeden hastalar bu kez Doktor Pearl onlara dokunmazken bile ellerini üzerlerinde hissettiklerini anlatmaya başlıyor. Ve çok kısa bir süre sonra olaylar bambaşka bir boyuta taşınıyor. Tıbbın açıklayamadığı anlık iyileşme raporları birbiri ardına gelmeye başlıyor. Peki tüm bu tuhaf fenomenlerin ve anlık iyileşmelerin kaynağı neydi? Doktor Pearl'ün aklını kemiren bu sorunun cevabı hiç beklemediği bir yerden, hastalarından birinden gelecekti. Şimdi hikayenin kilit noktasına geliyoruz. Transa geçen hasta. Çünkü haftalardır süren bu gizemi aydınlatacak ilk somut ipucu sıradan bir randevu için muayenehaneye gelen Frederick Ponzlov isimli hastadan gelecekti. Fred'in geçmişine baktığımızda aslında bu tür sıra dışı deneyimlere pek de yabancı olmadığını görüyoruz. Bu durum Doktor Pearl'ün muayenehanesinde yaşanacaklara bir zemin hazırlıyor gibiydi. Ama birazdan olacaklar onun bile daha önce tecrübe etmediği bir seviyedeydi. Ve işte her şeyin seyrini değiştiren o an. Seans sırasında Fred Ponslow bir anda transa giriyor ve kendi ses tonundan çok farklı bir sesle konuşmaya başlıyor. Sana yaptığın şeye devam etmeni söylemek için buradayız. Yaptığın şey gezegene ışık ve bilgi getirmektir. Bu, haftalardır süren tuhaflıkların ardından gelen ilk net ve doğrudan mesajdı. Artık sadece açıklanamayan olaylar yaşanmıyor, birileri resmen iletişim kurmaya çalışıyordu.
Eğer bu olay sadece bir hastayla sınırlı kalsaydı, belki tekil bir vaka olarak görülebilirdi. Ama asıl şaşırtıcı olan bu ilk mesajın sadece bir başlangıç olmasıydı. Fenomen Solomon'un mesajları başlığı altında adeta çığ gibi büyümeye başlıyordu. Asıl inanılmaz olan da buydu, Fred'in ardından gelen üç ay içinde elliden fazla hasta daha, birbirini tanımayan, farklı yaşlardan, farklı geçmişlerden elliden fazla insan Doktor Pearl'ün masasında aynı şekilde transa gelip mesajlar iletmeye başladı. Ve bu iletişimler kesinlikle rastgele değildi, aksine şaşırtıcı derecede yapılandırılmıştı. Farklı günlerde bambaşka hastalar aracılığıyla bu altı cümlelik mesaj kelimesi kelimesine hep aynı sırayla tekrarlandı. Bu durum olayın bir tesadüf ya da kolektif bir yanılsama olma ihtimalini neredeyse sıfırlıyordu. Mesajlar belli ki tek ve tutarlı bir kaynaktan geliyordu. Peki bu konuşan ses kimdi ya da neydi? İşte kitapta açıklandığı şekliyle bu kolektif bilince Solomon adı verildi. Kendilerini büyük bir dönüşüm çağında insanlığa rehberlik etme misyonuyla gelmiş bir enerjiler ailesi olarak tanıtıyorlardı. Tahmin edersiniz ki tüm bu yaşananlar Doktor Pearl'ün bir doktor olarak bildiği her şeyi temelden sorgulamasına yol açtı. Şimdi bu deneyimlerin onu şifa sanatının nasıl tamamen yeniden tanımlamaya ittiğini göreceğiz. Bu tablo zihniyetindeki yüz seksen derecelik dönüşü çok net gösteriyor. Eskiden şifa, sonuç odaklı, teknik bir yapma eylemiydi. Bir teknisyenin bozuk bir makinayı onarması gibi. Ama yeni yaklaşım bambaşkaydı. Artık şifacının görevi bir sorunu düzeltmek değil, yargıdan tamamen arınmış bir şekilde sadece orada olmak ve enerjetik alanı gözlemlemekti. Yani süreç sonucun kendisinden daha önemli hale gelmişti. Bu deneyimlerden doğan merkezi felsefe ise tek neden teorisi olarak adlandırılıyor. Bu teoriye göre aslında bütün hastalıkların ve uyumsuzlukların tek bir temel nedeni var. Özümüzde saf bir enerji, yani ışık olduğumuzu unutmamız. Dolayısıyla şifa bir şeyi tedavi etmek ya da yok etmek değil, sadece özümüzdeki bu doğal, sağlıklı frekansı yeniden hatırlama sürecidir. Ve son olarak bu hikayenin sadece bireysel iyileşmelerden çok daha büyük bir resme işaret ettiğini anlıyoruz. Bu fenomen hastalıkların ötesinde kolektif bir evrim potansiyeline ve evrenle yeniden bağlantı kurma ihtimaline kapı aralıyor. Solomon'dan gelen bu alıntı kitabın felsefesini harika bir şekilde özetliyor. Şifacı, şifanın kaynağı değil, yalnızca bir kolaylaştırıcıdır. O sadece bir kapı açar, o kapıdan geçip geçmemekse tamamen kişinin kendi seçimidir.
Peki tüm bunların nihai anlamı ne? Kitabın öne sürdüğü en çarpıcı iddia şu: Bu yaşanan iyileşmeler aslında bir amaç değil, birer araç. Bunlar insanlığın bir sonraki evrimsel adımının, yani evrenin enerjisiyle çok daha bilinçli bir bağ kurma potansiyelimizin birer işareti. Ve bu son etkileyici alıntıyla bitirelim. Bu sözler kitabın insan potansiyeli hakkındaki derin mesajını özetliyor. Biz sadece etten kemikten ibaret değiliz, bizler yaşlanmayan zamanın büyülü enerjisinin ete kemiğe bürünmüş haliyiz. Bu sıra dışı hikayenin sonunda şu soruyu size yöneltmek istiyoruz. Kendi hayatınızla yeniden bağlantı kurmak sizin için ne anlama geliyor? Eğer bu anlattıklarımız merakınızı uyandırdıysa ve bu tür derinlemesine analizleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.